Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Granny oynuyoruz. Ben daha yeni başladım. Şimdi videoyu açmak geldi aklıma. Bugün Granny'yi bitireceğiz. 2. Bir ben bitirdim. 2'yi bitireceğiz. Büyük oranın hem sesi de var bu arada. Granny ve Grand Dede 2,5 dakika yoktur. Açtık ya aklıma. Yatağıma gireyim, şunu çekelim. <clears throat> Bu arada bayram, kandiliniz mübarek olsun, bayramınız mübarek olsun. Dede ya büyüklerimin ellerinden, küçüklerine de para vererek. Yaş belli küçük. Şimdi ne yapıyoruz? Doğru. Buradan ölecek şimdi. Babası da kızacak. Neyse, mermi yok mu ya? Boş boşuna mermi harcadık. Mermi yok mu? Oğlum mermi yok. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüyorum. Görüyorum sizi. Şimdi başımıza bela. Bile gitti. Abi mermi yok mu? Uyanacak mı? Tüm dünyaya dur. Burada vardır. <laughs> Alabilir miyim? Burada bir şey yok. Selamünaleyküm. Burada. Belki vursam. O pet var mı? Pet yok. Hadi lan. Pet yok. Arkadaşlar biraz kötü oynuyorum, idare edin. Bunlar uyandı bence. Ay. Şu tabloyu bari. Adam gibi tablasın bari. Çocuğun çıkardı sesi bak. Üst katlılar önce. Ay yesin. Elektrik faturası gelmez değil mi?
Güzel bir sniperlık. Aa, şu. Oh. Sağ taraf geldim. Acaba buradan İstanbul'a nasıl giderim beyefendi? Sağdan mı döneyim? Teşekkürler. Hocam burada bir İstanbul varmış ya. İstanbul'a nasıl gidebilirim? He, sağa mı döneyim? Eyvallah. Kapı kilitli değildi. Yukarıda kapı kollu. Neyle kaçalım? Helikopterle kaçalım. Altıma yapıyor bu vallahi çocuğum. Arkadaşlar bitirmeyebiliriz. Şarjı yok. Telefon. Şimdi ne yapalım? Düşmeyin yeter. Panik yapıyor. Mermi var mı ya? Yakında bir yerde mermi var mı? Yok. Salih. Yapıyor. Evet. <clears throat> Tam cesaretli hocam. Yok ki. Yattın. Yani sesini çıkarttı. Yukarıdan gelecekler bence. <clears throat> Bence yukarıdan gelecekler. Bunu satayım. Merhabalar merhabalar. Gel gel. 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 Gel.
Gel gel küçük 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 gel. Gel küçük küçük küçük. Ben seni bir çağırayım. Bir mermi alayım da. Uuu deli ya. Allah. Gel bakayım sen bir.
I see you.
Şunu ver. Seni atalım. Ayakları 55 numara. 85 yaşında. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Çok uzun olmasın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şart yok. Ve bay bay.